on dokuzuncu yüzyılın zorlu şartlarında siyahi kadınların iş hayatındaki sınırlı seçeneklerine rağmen imkansızı başaran bir kadının, ardından da onun izinden giden bir diğer ismin ilham veren hikayesiyle karşınızdayız. Adıyla Madam C J Walker olarak bilinen Sarah Breedlove'un öyküsü, azmin ve inovasyonun bir dersidir. Henüz sekiz yaşında yetim kalan, on dördünde evlenip on sekizinde anne olan Breedlove, yirmi yaşında dul kalarak iki çocuğuna bakmak zorunda kaldı. Uzun yıllar günlük bir buçuk dolara çamaşırcılık yaparken bu zorlu hayattan ilham alarak kendi saç bakım sistemini geliştirdi. Keşfi hala sır olan Walker saç koruma sistemi ile yoksulluktan kurtulan Breedlove, ürününü kapı kapı dolaşarak sattı ve Afroamerikan kadınlara özel bir satış ağı kurdu. Bayi sayısı yirmi bini aşan Breedlove, tarihte kendi kendine milyoner olan ilk kadın unvanını kazandı. Onun bu başarısının arkasında çocuklarını geçindirme telaşıyla başlayan o büyük annelik güdüsü yatıyordu. Breedlove'un açtığı bu yolda günümüzde bir başka Afro-Amerikalı deha yürüyor. Medya kraliçesi Oprah Winfrey. bin dokuz yüz seksen altıda yani otuz iki yaşında milyoner olan Winfrey, iki bin üçte kırk dokuz yaşındayken tarihte kendi kendine milyarder olan ilk kadın olarak tarihe geçti. Her iki isim de başladıkları noktadan çok daha ileriye ulaşarak ilham verici birer mirası ardında bıraktılar.